Kuyruğu hızlı çekin kuyruğu. Çek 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 çek.
Cafer hava durmasın vallahi uçacak bu.
Ç Çocukları çek. İp ver.
İp ver ip ip. Hamit ip al yerden bırak. İp al bırak.
Cafer yükselsin biraz.
İp al bırak. İp al bırak. Arkaya geç.
Evet Allah'ına kurban senin be.
Bırak arkaya geç. Bırak arkaya geç.
Size.
Sağlam tutun.
Of Allah'ına kurban senin be.
Çek videoya çek videoya.
Video çek Hamit abi video. Canlı video canlı video.
Tamam ver ver. Ver ip ver.
İper iper.
Ne yapın ki tepeye doğru çıksın.
Oğlan.
Allah'ını bıraksan beni. Abi ip verek ip.
Bırak abi bırak.
Bırak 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 bırak.
Serdar bırak. Bırak.
Bırak bırak Cafer abi bırak.
Geç arkadan ip al. Geç arkadan ip al.